Arkadaşlar merhaba. Bugün Ford araçlarında anahtardan tek seferde bagajın nasıl açılıp nasıl kapanacağını göstereceğim. Bakın şu an aracımız kilitli. Bagaj açmaya iki kere bastık. Bagajımız açıldı. Kapattığımızda bagajımızı kilitliyor. Anahtardan bir şey yapmadım. Şu an aracımız açık. Kapılarını açtık. Kapımız açık şu an. Fakat bagajımız açık değil. Anahtardan açma yerine iki defa bastığımızda bagajını açıyor. Bunu tek seferde yapmayı göstereceğim size. Şimdi aracımızın kapısını kilitledik. Anahtardan açma kapamaya 2-3 saniye basılı tutuyoruz. Araçta dörtlüyü yakınca bu işlem tamamlanmış oluyor. Araç dörtlümüzü yaktı. Bagajımızı açıyoruz. Anahtarımızı açtık. Bagajımız açılıyor. Düğmeden aracımızı kapatıyoruz. Bagajımız kilitleniyor. Bakın bagajımız kilitli. Kapılarımıza geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kapılarımız da yine kilitli. Bagajdan tek seferde açma kapatma işlemi böyle oluyor arkadaşlar. Beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.